Karşımızda Akbal Yıldızgücü takımından iki Altuğ var beyler. Öncelikle şunu söylemek isterim ki çok centilmence, çok temiz bir maç geçti. Akbal Yıldızgücü e, galip gelerek yoluna devam ediyor. Neler söylemek istiyorsunuz? E, Altuğ Türk dalından başlayalım.
Su küçüğün söz büyüğün diyelim. Ben başlayayım konuşmaya. Öncelikle e, rakibimize çok teşekkür etmek istiyorum. Yani maçta hocamız maçı durdurmadı bile herhalde. E, sarı kart zaten yok. Müthiş bir rakipti. Biz biraz formdayız. O yüzden e, biraz e, averajla kazandık maçı. Keşke başkalarına eşleşselerdi. Muhtemelen yenerlerdi. Çok iyi bir takımlar. Çok teşekkür ediyoruz onlara bu ligi güzelleştirdikleri için. Bütün maçların böyle geçmesi dileğiyle. Şimdi e, grup finaline yükseldik. Biz finallere alışkınız. E, rakibimizi bekliyoruz. Allah kısmet ederse bu Ramazan ayında biz gene Sela'yı okutup finali kazanacağız. E, buradan herkese teşekkür ediyorum. Zaten buradan konuşmanın çok bir anlamı yok. Biz sahada kendimizi ispat ediyoruz. Bütün arkadaşlarımın da ayağına sağlık. On arkadaşımız bugün forma terletti. Hepsi de on numara top oynadı. Sizlere, hocalarıma çok teşekkür ediyorum bu güzel organizasyon için. İnşallah bütün maçlar bugünkü kadar güzel geçer.
Teşekkürler. Şimdi kaleci Altuğ'dayız. Altuğ, yaptığın kurtarışlarla maça damganı vurdun. Her zamanki klasını konuşturdun. Neler de söylemek istiyorsun maç hakkında?
Öncelikle ben de rakibe çok teşekkür etmek istiyorum. Çok güzel bir maç oldu ve abimden özür dilemek istiyorum. Bir önceki röportajda gol yemeden şampiyon olma gibi bir sözü vardı. Ondan özür dileyim, bir gol yedik.
Ama rakip çok iyiydi. Onlara yakışır.
Evet, rakip iyi tabii. Hani yanlış anlaşılmasın. Ha. Rakip iyiydi. Amacım gol yememekti. Bir tane gol yedim. Nazar boncuğu olsun diyorum. Ardından ben başka bir şey söyleyeceğim buradan. Yani herkese seslenmek istiyorum. Burası bir zevk, bir oyun. Hani herkesin farklı işi var. Abim mühendis, mühendis, dışarıda çalışanlarımız var, başka işlerde çalışanlar var. Burası bizim işimiz değil. Yani biz buraya gelip bir saat boyunca rakip takım, yani herhangi bir rakip takımla maç yapmak ve zevk almak istiyoruz. elli dakika boyunca güzel bir resital sunup oyun oynamak. Ya galip gelirsin, ya sevinirsin, yenilirsin, üzülürsün, o ayrı mesele. Ama hani hırgür, küfürleşmeler olmadan güzel bir ben lig diliyorum. Rakip takımımız da kim gelirse yenip şu finale çıkmak istiyoruz.
Ee, bu arada diğer grup final eşleşmesinde Visionary ile Volkan Petrol oynuyor. İkisine sevdiğimiz kardeşlerimiz var. Oynayamayacak olan Hakan Şenol kardeşime başarılar diliyorum. Bütün finalleri kaçırır. Geçen sene de bizim final maçını kaçırmıştı sağ olsun kırmızı kart sebebiyle. Bu maçı da kaçırdı. Ona başarılar diliyorum.
Teşekkürler beyler, başarılar.